Anam bir tekne, ben ne zaman pişireceğim bu bir tekneyi ekmek? Şurada, şu fırında. Anam ne hasta yanıyor ki.
Kız Ayşe, bir tek de hamur yoğurdun, fırını yaktın da niye bana haber vermeden geldin?
Kız Sebiha iyi ki geldin. Ne kadar da yardıma ihtiyacım vardı kız, gel gel.
Ben de onun için geldim zaten. Yalnız yapamazsın da gideyim yardım edeyim dedim.
İyi etmişsin kız, bizim şule var ya şehirli gelin.
Evet.
Anam o bana bir şeyler yollamış. Ben de şimdi elim boş mu şeysin? Elim boş değil de o paketlerinin içine ben de ekmek koyayım dedim. Kız bizim Dürüye'yi okudu ya.
Kız belki sen de gidersin Dürüye'ye, sen götürürsün kız.
Aa belki de öyle de olur, ne bileyim ben.
Hiç karıştırmadın mı çocuğu?
Kız garipsedim emme. Ben nasıl gideyim kız?
Ben sana otobüs bileti alı yollarım. Şoför benim tanıdığım. Emmimin oğlu. Söylerim seni Ankara'ya kadar götürür.
Bu bir de bizimki duyacak İstanbul'dan neler eder ba.
Neler ederse 6 sene oldu gelmeyeli. Gelseydi.
Yok gelimi gelimi.
Kız şehirli gelin gelin seni alır. O çok iyi bir gelin.
He, şehirli gelin gelirse belki onunla giderim. Ben anam şuradan şuraya gidemem kız.
Elif de gelir belki, belli mi olur?
Biz üç elti giderim. Kız acaba sen de mi gelsen?
Ben gelirim ama bir sürü inek var, dana var. Onları ben kime bırakayım da geleyim?
Aa,
Komşular bakmaz ki, onların hepsi geliyor İstanbul'a gözü.
doğru kız, bizimkilere de bakarsın. Kız sen de, aha burada benimkileri pişirek de, sen de bir tekne yoğur da sen de.
Ya kız ben yoğuracağım zaten. Herife kete yapacağım. Kaç gündür isteyip duruyor benden. Yapayım götüreyim. Allah senden razı olsun. İyi ki fırını yakmışsın.
Kız ben dökme yapacağım, poğaç yapacağım.
Olsun ben yardım ederim sana.
Emme, aha, hele, kız az kalsın yakıyorduk ya kız. Lafa daldık, karı kısmının çenesi değil mi ki? Şöyle bir şey. Şimdi madem fırın var. Kız şu Rüstem mi değil mi kız?
He, Rüstem mi?
Ne ki?
İki çal da bir türkü çağır hayrıya ya.
İki çalmam, beş çalarım.
5 çal be.
10 çalarım.
Neyi çalsın Ayşe?
Çal. Şey, kız şeyi çal. Madem fırın var. Bir fırın yaptırdım, onu çal.
İyi.
Allah kız. Sen ne has komşusun be.
Kız sen de hassın be. Ekmeği yağarsın da türkü çağıracağım diye.
Kız bana hele olmuş mu kız?
Yok daha var biraz.
Bir fırın yaptırdım, doldurdum ekmekleri. Gel beraber yiyelim, yaptırdım börekleri. Evreşe yolları dar, dar. Bana bakma benim yarim var. Evreşe yolları Dar, bana bakma benim yarim var.
Kız sen İstanbul'a gidince ben seni çok özledim. Hem Ankara'ya hem İstanbul'a niye gidiyorsun sen de?
Aha.
Yoksa kocan yanına mı gidiyorsun?
Sırtındaki yeleği ben vermedim mi yarim? Kızlarla konuşurken ben vermedim mi yarim? Eğreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Eğreşe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Kız bak hele pişmişler mi kız?
He, somunlar pişmiş.
Yanmıyor.
Ya. Kız buranın bir ustası var. Bir has pideler, bir has lahmacunlar yapıyor. Geçen komşulara aldım geldim, parmaklarını yiyorlardı.
Yeleğinin üstünde mavi boncuk nazarlık. Benim yare hediyem bir ufacık gerdanlık. Eğrişe yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Her şey yolları dar, dar, bana bakma benim yarim var. Kız ne has çaldı kız eniştem.
Evet, Rüşten'in ellerine sağlık.
Kız var ya bizim Cameş'in yoğurdundan aha buna konsa ne has olur kız.
Yapacağız ya.
Ayran böyle yayarık yayarık da.
Aynen.
Haydi yanmasın yürü sen de yoğur da gel etme kız.
Haydi görüşürüz bacı.
He.
Dur.